Arkadaşlar merhabalar. Bugün 30 Temmuz 2020 Perşembe, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi bir tarihte bir ekran görüntüsü paylaşmıştım. İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Richard Moore bir soruya cevap vermişti. Şimdi bazıları diyor ki ya ekran görüntüsünü birileri de oturup oluşturmuş olabilir diyor. Yani masa başında oturup Photoshop'la oluşturmuş olabilir diyor. Şimdi bir takipçi arkadaşım sağ olsun orijinalini tekrar gönderdi bana. Bakın şimdi sayfada Richard soruyu soran çocuk, Kuzey Iraklı çocuk şey yapmış. Sorusunu silmiş galiba. Ama Richard Bey'inki duruyor. Ha, bu arada Richard Moore biliyorsunuz dün yani 29 Temmuz 2020 Çarşamba günü İngiliz istihbaratı dış istihbarat MI6'in başına geçti. Başkanı oldu. Onu belirteyim. Yani Türkiye'de görev yapmış birisi burada rekabet olduğu halde Richard Moore'u seçtiler. Bunu da not edin kenara. Bu arada ilginç olan Roger Moore yani sanal sinema kahramanı James Bond'la Richard Moore'un isim benzerliği ilginç. İkisi de R. Moore, R. Moore. Richard Moore, Roger Moore. Tamam. Şimdi bakın. İşte oturduğum masada yazdın diyorlar. Peki bak. Altına Fatih Tezcan şey yapmış. Cevap yazmış mesela. Ha, buyurun şahit. O da şahit, tamam mı? Hatta şey demiş. MI6 ajanınız Ward Price, Ward Price. Hani ben kitabını gösterdim ya Pera Palas'ta işte İngiliz valiliği valilik istediği kitabı. Ondan bahsediyor. Evet. İşte ne diyor? Şu tarihte yani 14 11 1980 18'de Pera Palas'ta kimle konuştu? Yani Mustafa Kemal'dan bahsediyor falan falan. Neyse o değil. Ben şurada bu konuyu dağıtmıyorum. Yani bu oturup masada halledilmiş bir şey değil. Şimdi şahitler var dedik. Bu arada bir de arkadaşlar Richard Moore'a bazıları diyor ki ya bir İngiliz elçi nasıl Türkçe yazar? Yahu Türkçe biliyor adam, Türkiye'de yaşadı, adam ajan, adamın kaç dil bildiğini bilmiyorum ama Türkçeyi iyi biliyor. Bir de böyle salaklar var yani, affedersiniz. Nasıl adam Türkçe, İngiliz adam nasıl Türkçe şey ya? İşte yazıyor, bakın buyurun. Şahit olun. Tamam. Şimdi devam edelim. Mesela altına cevap yazanlar. Başka kim? Hazreti Yusuf diye birisi yazmış mesela. Aybar Sarıkaya diye birisi yazmış. Ondan sonra Bor Nanoteknoloji Mehmet Can Arvas. Ha, bizim Mehmet Can Arvas.
İşte Selin diye birisi yazmış. İhsan diye biri yazmış. Neyse şuraya girmeyelim. O çalkantılı konu. Bu arada Richard Moore yine bir cevap vermiş. Yani şey demiş ki Fatih Tezcan orada sıradan bir elçi ile, sıradan elçi demiş buna. Adam artık MI6'in başı başkanı oldu. Elçi ile gayri resmi tarih konuşmam ama gerçek tarihi doğru aktarabilecekmişsiniz gibi sahte tarih demişsiniz. Yani ona takıldım diyor. Sahte tarih diyor. Richard Moore da cevap veriyor. O kadar gizli ki 100 sene sonra hiç kimse onları bulamadı diyor. Birisi de soruyor Fiderler diye. Anlaşarak çekildik dedi ya İngiliz elçi İstanbul'dan. Hangi anlaşmadır ki bu diyor mesela. Lozan'ın üzerinden sene geçtikten sonra onayladığınıza göre diyor. Yine birisi diyor ki teşekkür ederiz Sayın Büyükelçi diyor. Anlaşma maddelerini öğrenmemiz iyi olur diyor. Anlaşma maddelerini istiyor ama cevap yok. Yine birisi diyor İstanbul'da 1928 yılına kadar İngiliz bayrağı olduğu söylenir. Bu doğru mu diyor. Yani cevapları görüyorsunuz değil mi? Kime? UK Ambasadör Richard'a diyor. 1941'de bile şey vardı. İşte Dışişleri Bakanı geldiğinde ben bunu Zaza Gabor'un kitabında aktardım. İngiliz bayrakları vardı. Yine birisi soruyor Richard Moore. Osmanlı'yı yıktınız, yerine de sömürge valisi olarak İsmet İnönü'yü mü tayin ettiniz diyor. Bir kişi şu fotoğraftakileri tanıyor musunuz diyor ama ben de tanıyamadım. Acaba kim? Yani Mustafa Kemal mi var, kim var tam anlaşılmıyor ama şurada küçültülmüş hali soran kişi. Şimdi birisi de şunu paylaşmış. Bu arada şunu vurgulamak istiyorum. Yani oturup da Photoshop'la halledilmiş, yapılmış bir ekran görüntüsü olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Kanlı canlı videosunu vererek söylüyorum. Mesela birisi bir video paylaşmış. Diyor ki Türkiye ile İngiltere hangi konularda anlaştı bilmiyorum ama o dönemki dostluğun büyüklüğü, dostluğun büyüklüğü tırnak içinde görüntülerden anlaşılıyor diyor. Bakalım görüntülere. Evet. Görüntüler bunlar. Devam edelim görüntülere. Fransızlar da var. Şöyle. Kimin cenazesi acaba? Mustafa Kemal'in mi? Şöyle atlayarak gidiyoruz. Bir cenaze var ama.
Evet. Bir Kemaliste cevap yazmış işte Talip Emiroğlu. Lozan TC'nin tescilidir. İşte M. Kemal'ın başarısıdır demiş. Elbette bazı şeyler istediğimiz gibi olmadı. Taviz vermek zorunda kaldık. Anlaşma masası bu demiş ve kıvırmış, aşağı doğru düşürmüş yani şeyi, tempoyu. Hemen altındaki ne diyor? Tescil falan değildir demiş adamın dibi. Bir hezimettir. Savaş devam etseydi Osmanlı Meclisi'nde kabul edilen misak-ı milli yerine getirilirdi demiş. Hadi beğen koyalım. Evet. Bak kanlı canlı. Bak beğen koydum ha. Yani şey değil, ekran görüntüsü değil. Buyurun. Bak. Siliyorum. Ya bu da mı şey yani? Bak beğen koyuyorum. Anladın mı? Evet arkadaşlar, bugün 30 Temmuz 2020 Perşembe, ben Bahattin Çağdaş. Dün İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Richard Moore MI6'in başkanı olunca bir arkadaş eski tweet'i gönderdi bana. Ben de onun bir işte sorular geliyordu devamlı. İşte ekran görüntüsü mü, Photoshop mu falan diye. Kanlı canlı ben de onu size paylaşayım dedim. Ondan sonra biliyorsunuz Richard Moore darbe girişiminde, 15 Temmuz darbe girişiminde, 15 Temmuz'un altını çiziyorum. Kıbrıs'ta da 15 Temmuz EOK şeyi olmuştu, darbe girişimi olmuştu. Sonra gelirim oraya. Darbe girişimi de Türkiye'deydi Richard Moore. Onu da belirteyim. Ayrıca geliriz. Evet. Yan tarafta da alakalı kişiler demiş. Richard Bey'in şeyi. Tweet'i ortada. UK Poll Director Richard. Türkiye'ye geçiyor haliyle. Biliyorsunuz Beşiktaş taraftarı. Ondan sonra Vodafone İngiliz firması. Beşiktaş'ın stadı Vodafone'un sponsoru, Beşiktaş'ın Vodafone stadının sponsoru haliyle Vodafone. Bunları da belirteyim. Taşları yerleştirirsiniz. Evet, durum bu. Tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum. Bunun o ekran görüntüsünü, yani İngiliz elçi İstanbul'u anlaşarak terk ettik şeyinin ekran görüntüsünün bir Photoshop olmadığını bakın kanlı canlı paylaşıyorum, söylüyorum. İki, yok efendim İngiliz elçi Türkçeyi nereden biliyor diyenlere cevap veriyorum. Başka ne bileyim yani, daha ne yapalım? Ve bu elçi ne zaman bu tweet'i attıktan 3 sene sonra 2020'de, 29 Temmuz 2020'de MI6'in M yani M I 6'nın başkanı seçildi. Yani bir sürü rakip olmasına rağmen Türkiye'de bulunmasının verdiği şeyle anlayın Türkiye'ye ne kadar önem veriyorlar. Başkan oldu.
Bir de Richard Moore'un direkt sayfasına gidelim. Evet. 84 bin kişi takip ediyor. Dominic Raab şu andaki mevcut şey Türkiye'nin İngiltere'nin Türkiye Büyükelçisi Dominic Raab Ramazan Bayramı'nı kutlamış. Eid Mübarek diye. Evet. Bakın yine birisi şey yapmış. Bir tweet atmış ve Türkçe cevap vermiş. Tweetiniz çok mutlu hatıraları geri getirdi bana demiş. Beşiktaşlı birisine. Richard Bey. Ondan sonra darbe girişiminden 5 gün sonra Birleşik Krallık o dönem Avrupa İşlerinden sorumlu bakan Sir Alan Duncan diyelim. Hükümet Türkiye'nin demokratik kurumlarıyla dayanışma için Ankara'yı ziyaret etmişti. Bakın. Şeyden sonra darbeden 5 gün sonra kaç? Evet, 5 gün sonra Birleşik Krallar'ın o dönemki Avrupa İşlerinden sorumlu bakanı Sir Alan Duncan ziyaret etmiş. Şurada Hayati Yazıcı var. Şurada İsmail Bey var biliyorsunuz. Meclis Başkanlığı da yaptı bir ara. İşte yanında da çevirmen var. Tekrar ediyorum. Darbeden girişiminden 5 gün sonra ilk gelen ülkenin şeyi, temsilcileri. İlk gelen temsilciler. Evet, İsmail Kahraman, eski meclis başkanı, şeriat isteyen adam.